Sayın YÖK Başkanım, değerli konuklar.
Sayın YÖK Başkanım, Sayın YÖK Başkan Vekili, Kurul Başkanı ve kurul üyeleri, seksen bir ilimizden gelen kıymetli rektörlerimiz diyoruz. İçinde bulunduğumuz bilgi çağında ülkeler uluslararası arenası için bilgi, bilim üretmeye, eğitim, öğretime ve Ar-Ge yapmaya ihtiyaç var.
yüz yirmi yedisi uluslararası olmak üzere toplam bin dört yüz yirmi üç öğrencimizi yaşanan bu büyük felakette kaybetmiş olduğumuzu üzülerek sizlerle paylaşmak durumundayım. Öğrencilerimizin yanı sıra yüz kırk sekiz personelimiz de depremde hayatını kaybetmiştir. Vefat eden öğrencilerimize ve personelimize bir kez daha Allah'tan rahmet dilerim. Değerli arkadaşlarım, belirli aralıklarla güncellediğimiz kayıtlara göre on bir ilde bulunan on sekiz üniversitemizin yerleşkelerindeki bina hasar durumuna bakıldığında ise dört binanın tamamen yıkık, yüz yirmi yedi binanın ağır hasarlı, dört yüz yirmi yedi binanın orta ve az hasarlı ve altı yüz kırk iki binanın hasarsız olduğunu tespit etmiş bulunmaktayız. Bölgedeki üniversiteler arasında Adıyaman, Hatay, Mustafa Kemal ve Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitelerinin kampüs yapıları depremden diğer üniversitelerin yapılarına nispetle daha fazla etkilendiğini biliyoruz. Bununla birlikte kampüslerimizin genel olarak şehirdeki diğer pek çok kurum binalarına nispeten daha iyi durumda olduğunu da ifade etmek isterim. Birçok yerde kamu hizmetleri bildiğiniz gibi bu kampüslerimiz aracılığı ile koordine edilmektedir. Ve bu kampüs, bu kampüslerimiz üzerinden gerek halkımıza yiyecek, gerekse barınma imkanları sunulmaktadır. Üniversitelerimizin daha önce bazı rektör arkadaşlarıma da ifade ettiğim üzere beklenmedik bir fonksiyonunun bu deprem dolayısıyla ortaya çıktığını ve toplumumuza büyük bir hizmet alanı olarak fonksiyon görmeye başladığını ifade etmek isterim. Ayrıca öğrenci yurtlarımızın depremden zarar gören vatandaşlarımıza tahsis edilmesi toplumumuzun dayanışma ve yardımlaşma ruhunu da yansıtan belki de en güzel örneklerden biri olmuştur. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim ve öğretim yılı bahar döneminin bazı uygulamalı programlar hariç olmak üzere uzaktan öğretim yoluyla eğitimlerin başlaması yönünde bir karar almıştık, hatırlayacaksınız. Yine daha önce ifade ettiğim üzere alınan kararı Nisan ayı başı itibarıyla yeniden gözden geçirerek şartların elverişli hale gelmesi durumunda uzaktan eğitimin yanında yüz yüze eğitim imkanının da sunulduğu harmanlanmış yani hibrit öğretim seçeneğini de değerlendireceğimizi dile getirmiştim. Yükseköğretim Kurulu olarak birinci önceliğimiz yüksek öğretim sistemimizin afet sonrasında hızlı bir şekilde normalleştirilmesidir. Bu yıl ilk defa uygulanacak bir düzenlemeyi de belirtmek isterim. Çeşitli nedenlerle üniversiteye gidememiş otuz dört yaş üstü kadınlara devlet üniversitelerinin ön lisans ve lisans programlarında kontenjan tahsis ettiğimizi sizlere ifade etmek isterim. Bu vesileyle toplumdaki dezavantajlı grupların yüksek öğretime erişimlerini arttırmaya ve böylece fırsat eşitliği sağlamaya yönelik adımlarımızı kararlılıkla atmaya devam edeceğimizin, edeceğimizi özellikle vurgulamak isterim. Bu bağlamda yüksek öğretim sistemimizi nitelik ve nicelik olarak uluslararası standartlara uygun bir yapıya kavuşturmak ve üniversitelerimizde yürütülen bilimsel çalışmaları desteklemek amacıyla Yükseköğretim Kurulu olarak uluslararası araştırmacı destek programları hazırladığımızı ve yakın zamanda uygulamaya koyacağımızı duyurmak isterim. Bu destek programları kapsamında Türkiye genelinde doktora öğrencileri, doktora sonrası genç akademisyenler, ücretli akademik izin ile ayrılacak bilim insanları, sabbatical ve yabancı araştırmacılar olmak üzere dört ayrı kategoride yıllık üç yüz on beş kişiye burs imkanı sağlama, sağlayacağımızı bu sene itibarıyla sizlere bildirmek isterim.